İlk konserinin öncesinde hissettiklerini bir cümleyle anlatır mısın bize Hakan'cığım?
Bir süre boyunca her gece aynı şeye dua ediyorsun. Sonra bu oluyor. Annemle babam gelince çok duygulanmıştım.
Aa, ne güzel değil mi?
Kardeşim falan. Bir de bizim bu ekip falan vardı. Lan resmen dedim kendi kulisimdeyim. İlk konserim bir de sold out oldu benim abi direkt.
Ya ben onun vlog videosunu seyrettim. Demin sana söyledim. İlk konserinde sold out olmak nedir ya?
İlk konser.
Ya
Abi ben bir de kendi kitlemi ilk defa canlı göreceğim. Hani İçeriye bakıyorum abi, bizim çocuklar var, annem var, babam var.
değil mi? Ne güzel bir şey ya.
Şok oldum abi ben vallahi, ben böyle kendime inanamadım böyle. Dedim lan oldu mu yani şu anda ben konsere çıkacağım falan. Çok başkaydı abi. Mikrofonu elime aldım böyle, dedim oğlum ben ne yapacağım şimdi amına koyayım böyle.
<laughs> Heyecan var mıydı? Hakan anlatsana bize biraz.
Abi inanılmaz bir heyecan vardı. Benim şöyle bir rahatlığım vardı ama ben ilk konserimde şarkıyı insanlara söyleterek girdim. Eğer ben seni affetsem dedim, başladılar söylemeye.
Evet.